Bomba.
Hepinize arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizinle arkadaşlar e, çekilişin sonucunu açıklayacağım. Evet, bayağı haftalardır çekiliş falan yapmaya çekiliş yapmıştık arkadaşlar. Çok hafta uzun hafta önce. E, ve e, şöyle söyleyeyim size. Bayağı bir katılım oldu. Yaklaşık yirmi beş yani yirmi otuz kişi falan katıldı. E, ve bugün sonuçları açıklayacağım. Bayağıdır da bazı arkadaşlar da bu kandırıkçı mandırıkçı işte sahtekar diyordu. Onlara da buradan kapak olsun diyorum şimdiden. Sen bir koyuncum git buradan. Şimdi ilk önce şöyle biraz havaya fişek falan yaptım. Onları göstereyim size. Ne güzel patlıyorlar değil mi? Göm göm. Evet. Sen de git. Sen de patla. Boom. Şimdi ben şöyle bir yer hazırladım. Gördüğünüz üzere. Evet. İlk kitabımızı açıyoruz. Dırım, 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 dırım. Gamers, Gamers T V. Her şeyi değişen premium kazandım buradan. Ee, en kısa sürede bana mesaj at ki ben sana vereyim. Her şeyi değişen premium'u. Bu arada çok şanslısın. En güzel ödüllerden birini kazandın. Şimdi ikinci hediyemize geçiyoruz. Bu biraz daha e, normal. Dırım, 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 dırım. Evet, açıyoruz. Ahmet Yargıç. Oo, vay canına. Soyadını ilk defa duydum böyle bir soyadı. Normal premium kazanmış arkadaşlar. Onu da buradan e, çok teşekkür ediyorum. Bizim kanalımıza abone olup ve çekilişe katıldığı için. Sen de çok şanslısın dostum. O kadar kişi arasında seçildiğinize. En sonda sizce bu ne? Evet. A W P kazanan en pahalı ürünümüz. Dırım, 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 dırım. Kan ve Revan A W P. Kan ve Revan, bu sen aralarındaki en şanslı kişisin dostum. Çünkü en pahalı ve yani şöyle diyeyim, C S G O oynayanlar için en güzel şeylerden birini kazandın. Şöyle senin için de bir sürü havaya bir şeyimizi atalım. Ee, evet arkadaşlar, daha fazla çekiliş olmasını istiyorsanız e, kanalımıza abone olmanız yeterli arkadaşlar. E, zaten ben çekiliş yapacağım. Bu arada tam tamına şu anda yüz yirmi bir aboneyiz arkadaşlar. yüz yirmi bir. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bundan bir ay öncesine kadar hiç düşünemezdim buraya yerlere geleceğimi. Sizin sayenizde olur arkadaşlar. Bu arada iki üç gündür video gelmiyor. Onun da sebebini söyleyeyim. Gene elektrikler gidiyor arkadaşlar. Ee, bu yüzden çekemiyorum ama en kısa sürede yeni serilerimiz başlayacak arkadaşlar. Ee, zaten E, bu nasıl, neyse yağmurlu olsun. E, En kısa sürede yeni süremiz başlayacak. Zaten şu aşağıda bir oyun iniyor. E, o da sürpriz bir serimiz olacak arkadaşlar. E, ve kazananları tekrardan tebrik ediyorum ve hoşçakalın.
Back, back from the dead.
Ladies and gentlemen, you're all invited to go fucking mental on this motherfucking drop. The countdown has just begun. Are you ready? Let's go, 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 go.
We're back from the dead.